Herkese merhaba arkadaşlar. Bundan 1,5-2 hafta evvel ilk bordo atımını gerçekleştirdik. Ancak o attığımız bordo %1'lik bir bordoydu. Yani 2 ton suya 20 kilo bir bordo karıştırarak atımı gerçekleştirdik. Şu an bordomuzu tam atacağız. Yani bu da demek oluyor ki %3'lük bir bordo daha atıp %4'lük bordoyu tamamlamış olacağız. İlkinde sıvı bordo kullandık. Şimdi daha kalitelisini kullanacağız. Bu %3'lük olacak. Yani 2 ton suya 6 torba, yani 60 kilogram bu bordodan atacağız. Bir de şöyle bir etki arttırıcı, yayıcı yapıştırıcı bir ilacımız daha var. Bordoyla bu yayıcı yapıştırıcı kullanılmayacağını iddia eden arkadaşlar oldu. Yani bunu iyice araştırırlarsa veya araştırmak zor geliyorsa da bir mühendise sorarak bunun kullanılabildiğini görebilirler. Şimdi karıştırıcıyı açtım. Suyu dolduruyorum. Yukarıda 5 torba, bir torba da burada 6 torba bordoyu atıp karıştırmayı tamamlayıp daha sonra atıma geçeceğiz. İlk önce bu yayıcı yapıştırıcıyı dökeceğiz. Daha sonra bunları dökerek ilacımız hazır olacak.